Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali devam ederken, Türkiye diplomatik temaslarını artırdı. Erdoğan, Ukraynalı mevkidaşı Zelenski ile, Çavuşoğlu da Lavrov'la görüşürken, Çavuşoğlu Lavrov'a, askeri operasyonların durdurun çağrısı yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile telefonda görüştü. İki lider ülkedeki son durumu ele alırken, Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede, Rusya'nın saldırısında hayatını kaybeden Ukrayna vatandaşları için başsağlığı dileyerek yaralananlara acil şifa temennisinde bulundu. Erdoğan'ın Zelenski'ye acilen ateşkes ilan edilmesi için çaba sarf ediyoruz, dediği kaydedildi. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada, Cumhurbaşkanı Erdoğan, daha fazla can kaybının yaşanmamasını ve Ukrayna'nın daha fazla zarar görmemesini teminen bir an evvel ateşkes ilan edilmesi için çaba gösterdiklerini ifade etti, denildi. Zelenski ise Twitter'dan yaptığı açıklamada, dostum Başkan Erdoğan ve Türk halkına güçlü destekleri için teşekkür ederim. Türkiye tarafından Rus savaş gemilerinin Karadeniz'e geçişinin yasaklanması ve Ukrayna'ya önemli askeri ve insani destek bugün son derece önemlidir. Ukrayna halkı bunu asla unutmayacak, dedi. Zelenski'nin Türkiye tarafından Rus savaş gemilerinin Karadeniz'e geçişinin yasaklanması temennisi, Türkiye Rus gemilerinin geçişlerine yasak getirdi diye servis edilince, açıklama yapan Türk yetkili, Türkiye'nin böyle bir karar almadığını belirtti. Rusya, İstanbul ve Çanakkale boğazlarını savaş gemilerine kapattığına dair Türkiye'den herhangi bir resmi bildirim almadığını söyledi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile telefonda görüştü. Görüşmede Ukrayna'daki son durum ele alındı. Görüşmede Çavuşoğlu, askeri gerginliğin daha da tırmanmasının kimseye faydasının olmadığını vurgulayarak, askeri operasyonların durdurulması çağrısında bulundu. Bakan Çavuşoğlu, ayrıca arzu edilmesi halinde de Rusya ile Ukrayna arasında gerçekleştirilebilecek müzakerelere Türkiye'nin ev sahipliği yapmaya hazır olduğunu yineledi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Liderlerin görüşmelerinde ikili ilişkiler ve bölgesel gelişmeler ele alındı. Mirziyoyev ve Aliyev, Erdoğan'ın doğum gününü de tebrik etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.